Hocam 3000 euro maaşla İsveç'te geçinebilir miyim? Buna geçinebilirsin veya geçinemezsin demek çok zor. Çünkü bunu etkileyen 3 faktör var. Bu 3 faktör ne? Birincisi kiranız, ikincisi ailedeki kişi sayısı, üçüncüsü masraflarınız. Biz 3000 euronun karşılığı 35.000 SEK aşağı yukarı ediyor. 4 kişilik bir aileye göre 35.000 kron ile geçinebilir misiniz, geçinemez misiniz? Cevap vermeyelim, sadece masrafları ortaya koyalım, siz karar verin. Kira, düşükten tutacağım hepsini, 12.500 diyelim, 4 kişilik bir aile. Yani en azından bir 3 odalı bir evde kalması lazım. 12.500. Her evin aidatı var burada. Aidatlar da arkadaşlar 4-8 arasında değişiyor. Ben 4 yazdım. Faturalar var, elektrik faturası var, telefon şu bu filan. Hadi onlara da 2000 yazdım. Zaten arkadaşlar 18.500 oldu. 35.000 SEK diyoruz ama bu brüt. Bundan vergiyi düştüğünüz zaman sizin cebinize girecek net para 26-27. Şimdi zaten 18.500 gitti. Kaldı 8.000 lira. Ulaşım masrafları var. Çocuk dedik, çocukların masrafı var. Gıdaya hiç girmedim. 4 kişilik bir ailenin aylık gıda masrafı. Hadi ona da biz 8 diyelim. Maaş bitti. Hesabımıza göre arkadaşlar 35.000 kron brüt maaş alan ve cebine 26-27 kalacak bir insanın tek maaşla geçinmesi çok zor arkadaşlar. Hesap ortada.